Herkese merhaba.
Merhaba.
Serdar'la beraber Hardcore Teknoloji'de sizden gelen istekler neticesinde evdeki interneti nasıl koruyabileceğiniz firewall ve router güvenlik önlemleri üzerine konuşacağız. Önümde Asus'un ürünleri var. Asus'un ürünleri neden var? Birincisi bu videonun sponsoru Asus. Kendilerine teşekkür ediyoruz. İkincisi Asus'un bu ürünleri bize göndermesinde de bir neden var. Ben çok yoğun bir şekilde ofiste Asus altyapısını kullanıyorum. Evimde, ofiste ve bu ürünlerde bazı özellikler var ki gerçekten başka bir ürüne geçemem. Yani bu ürünün bu özelliği sayesinde anlatacağım size hangi özellikleri olduğunu. Çok işim kolaylaşıyor, hayatım kolaylaşıyor. Çünkü şu gördüğünüz router, Wi-Fi yedi bir router. Tamam, gelişmiş özellikleri var ama kendi V P N sunucunuz olarak kullanabildiğiniz bir router bu. Ha, V P N sunucusu. Evet, içinde V P N sunucusu var. Ve bu V P N sunucusu sayesinde dünyanın neresinde olursanız olun, ağınıza, evinizdeki, iş yerinizdeki ağınıza dahil olup güvenli bilgi alışverişi yapabiliyorsunuz ve çok yüksek hızlarda bilgi alışverişi yapabiliyorsunuz. Yanımızda bir alet var.
En sevdiğim.
Public bir Wi-Fi ağındasınız. Starbucks'ta ya da benzeri bir yerde internete bağlanmanız gerekti. Şirketin V P N'ine bağlanacaksınız. Veriler görünsün istemiyorsunuz. Araya bir katman koymak istiyorsunuz. O işe yarıyor.
O katman bu.
Evet, sizi tamamen o ağdan yalıtıp kendi ağınızda aslında haberleşmenizi sağlayan önemli bir katman. E, bilgisayarınızda Wi-Fi yedi haberleşme istiyorsunuz. Orada bir P C I Express kartımız var. Bunların hepsini anlatacağız. İlk olarak firewall'la başlayalım. Firewall dediğimiz şey nedir?
Güvenlik duvarı günün sonunda özet olarak. E, ateş duvarı, aynen, Türkçesi biraz değişik ama e, günümüzdeki üretilen çoğu cihazda var.
Ateşten bir duvar.
Hani olmayan bir cihaz görmedim ben. Ama tabii burada önemli olan e, onu ne kadar sağlıklı işletebildiği, ne kadarlık bir şeyden seni koruduğu aslına bakarsan. Şimdi günümüzde internet hızları da arttı Mesut. Hani şu an sen gigabit kullanıyorsun, evinde de kullanıyorsun, ofisinde de var.
Evet.
E, ben yirmi beş gigabit kullanıyorum. Ee, işte başkası yüz gigabit kullanıyor gibi gibi böyle kapasiteler çok arttı. Artık aletlerin e, sana verdiği, aynen şu an pıt dedi gitti.
A D S L kullanıcısının da gözünden yaş akıyor bunları dinlerken.
Video dört yüz seksen p izliyor.
Adam gigabit'i küçümsedi falan tarzında.
Aynen. <laughs> Ee, şimdi cihaz sana bir gigabit hızı sağlayabilir ama e, bir gigabitlik koruma sağlamayabilir. Yani evet, yani birçoğu da şimdi e, Asus'un çok bizde üst seviye flagship dediğimiz modelleri de var.
Bu önemli bir veri mesela. Evet.
Wi-Fi yedi.
Pahalılar yani, böyle para harcamaya kalktığınızda otuz beş bin, kırk bin liralar görebileceğiniz fiyat etiketleri var routerlarda vesaire.
Pahalılar, evet. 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 Yani niye pahalı ya da işte niye ucuz kısmından ziyade e, gerçekten seni ne kadar koruyabiliyor, ne kadar fazla özellikle beraber o hızları destek veriyor. Mesela önümde duran cihazın on, şu an görüyorum bak sağda solda da bir tanesi bakır, bir tanesi fiber, on gigabitlik portları var.
Bu router'ın en büyük özelliklerinden bir tanesi bu.
Ee,
İsterseniz fiber giriş yapabiliyorsunuz. Ağ bağlantısı yapabiliyorsunuz. Bu kurumsal tarafta da aslında böyle Wi-Fi yedi kullanmak isteyen, Wi-Fi yedi çözümlerinden yararlanmak isteyen insanlar için bir artı olabilir. Hani fiber bağlantım vardır.
olabilir.
Kurumsal çözümler şu anda Wi-Fi yediye henüz daha geçemediler.
Yok, geçemediler daha.
Emekleme aşamasında orada.
Evet. Evet.
Alıp deneyelim demiş olabilirsiniz. Ya da bugün evlere, yeni kurulan evlere özellikle fiber altyapı kurmak zaten bakırla benzer maliyetlerde. Maliyeti ve daha kolay geçirebiliyorsunuz evinizdeki kanallardan.
Daha ucuz bence. <laughs> Evet.
İncecik bir şeyden bahsediyoruz. Şu anda yani Asus'u tebrik etmek lazım. Hem Wi-Fi yedi hem de fiberde bağlayabileceğiniz on gigabit bir fiber bağlayabileceğiniz bir router'dan bahsediyoruz burada.
Bu arada flagship dedik, ana ürün dedik, kırk bin dedik. Onda yok fiber.
Evet, mesela benim kullandığım Wi-Fi yedi router'da yok.
<laughs> Direkt eleştiri olarak bende de yok Mesut, baktım. Nasıl ya dedim. Bunda var mı? Var. Evet, yani buradan sesleniyorum. Keşke olsaymış.
G E doksan sekiz G T, bir de onun Pro'su var.
Evet. Evet. İkisinde de yok bu arada fiberi.
Evet.
Sadece bu modele özgü şu an S F P dediğimiz giriş.
Zaten görüntüsüne bakarsan hani onunla kıyasladığımızda bu daha kurumsal, böyle daha ciddi.
Evet, evet biraz daha oturaklı böyle değil mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Diğeri şey böyle hani gaming o bu falan diye toplamışlar gibi.
Biraz öyle.
E, şakası bir yana e, cihazların e, her birinin şu anda üstünde bir firewall var. Evet, firewall ne? E, siz şöyle çalışıyor bu arada firewall. E, ben bir bilgisayar olarak dışarı internete çıkmak istediğimde eğer bir kural atamadıysam, ki genelde kural atanmaz default'ta gelende, ben internete çıkabilirim. Ve o paket e, geri dönerken cihaz şuna bakar. Hani her günün sonunda gidiş yaptığı yerden dönüşü de var bu işin trafik olarak. Cihaz şunu yapar. E, der ki bu paketi ben yolladım içeriden. Evet, bu geçsin. Diğer X bir şey saldırgan geldiğinde cihaz şuna bakar. Bu paketi ben mi yolladım içeriden? Onun cevabı mı değil mi? Onu inceler. Değilse zaten genelde e, varsayılan olarak dışarıdan gelen isteklerin her biri engellenmek üzere firewall kuralında atanmıştır. Bakar der ki benim içeriden yolladığım bir paket değil bu. Ben bunu engelliyorum der. Bunu da bu arada hani e, hepsi yapıyor bu şu an söylediğim teoride ve pratikte ama e, ne kadar kapasiteyle yapabiliyor? Mesela şunu örnek vereceğim. Ben bu cihazı aldım. on gigabit bağladım abi. on gigabit'te hattım var. Müthiş şanslı bir adamım ben. E, içeride kullanıyorum. Problem yok ama bana atak geldi. Atak ne? İşte bir gigabit, iki gigabit. Hattımı on gigabit bağladım ya. Hattımın hepsini kullanmıyor. Atak iki gigabit kadar kullanabiliyor. Te, normalde ne beklerim? Ben içeriden dışarı internete hala çıkabilirim. Ne kadar çıkabilirim? İşte sekiz gigabit çıkabilirim. iki gigabit'e ataksa onu bir karşılaman gerekiyor ya. Ama bazı cihazlar o iki gigabitlik atağı karşılarken bütün C P U'sunu ya da memorisini kullanıyor Mesut. E bu ne oluyor? Bu sefer ben de etkileniyorum. İçeriden dışarı da çıkamıyorum. Halbuki benim kapasitem var. sekiz gigabit daha ben dışarı doğru çıkabilirim.
Ama yetmediği için işlem güçleri e, burada problem yaratabiliyor. Bu gibi böyle teknik farklılıkları var. Hani gün sonunda hepsi aynı işi, benzer işi yapabiliyorlar. Ama ne kadar uzun süre buna dayanabiliyor, ne kadar kapasiteyle bunu yapabiliyor. Özellikle bu ve bizim içeride gördüğümüz e, ana ürün modeli olanı ben daha henüz cevap veremeyecek moda sokamadım bendekini. E, yaklaşık işte on gigabitlik bir kapasitesi var taktığım portun. on gigabitlikte bir atak yaptım. Yani hala iki üç core böyle öyle ben abi bana istek gelmedi ben boştayım diyebildi. Ee, o yüzden bu da aynı şekilde hani buna da bir atak geldi. Tabii ki çok komplike ataklar. İşte session count dediğimiz e, bir milyon tane aynı anda atak gelirse muhtemelen bunun da bir table'ı e, şişebilir. Ama daha böyle trafiğe dayalı ataklar geldiğinde C P U dediğimiz işlem birimi bunları karşılayabilecek düzeyde. Bunu da uzun sürede karşılayabilecek düzeyde e, baktığında. E, diğer bir özelliği, bunu aldım. Bu şey gibi ya şu an masadaki hepsini hükmedecek tek router. Tamam mı?
Evet.
<laughs> Yani Asus ürün ailesi A I Mesh ise işte bir cihaz. E, bu benim evimdeki işi gördü. Aynı zamanda şu küçük arkadaş da söyledik ki bu da dedik ki portable bir cihaz. Bunun en büyük özelliği, senin de az önce bir girizgahını yaptın. Ben gittim bugün e, bir Starbucks'a açtım. <laughs> Klasik şey MacBook'umu. Oradaki ağa bağlanacağım. Ama benim bilgisayarımda veriler var. Hani günün sonunda ortak ağa bağlandığım zaman senle ben aynı ağdaysak ben sana sen bana birkaç yolla erişebilirim. Bu büyük bir risk. Hani niye bu riske gireyim dediğinde bu katman olarak bu arkadaşı araya koyuyorsun. Bu arkadaş aslında Starbucks'ın ağına bağlanıyor. Ben buna kablolu ya da kablosuz gene bağlanabiliyorum. Ama benim de bu cihaz arasındaki katman network seviyesinde ayrı. Bunun e, bir üst taraftaki Starbucks'taki ağla katmanı tamamen izole olmuş oluyor. Dolayısıyla sen bana gelemiyorsun. Sen şu küçük arkadaşa gelmeye çalışıyorsun. Küçük dediğime bakma bu arada bayağı güçlü bu alet. E, seni bu hallediyor bunun üstündeki güvenlikleri. Sen diyor uzak dur diyor buradan.
Şimdi bakın, genelde public ağlarda belli bir yönetim şeması, client'ların yani istemcilerin birbirine ulaşamaması için kurallar oluyor.
Evet.
Ama buna kadar iyi yönetiliyor. Bağlandığınız public ağda bu kurallar var mı yok mu bilemiyorsunuz.
Doğru.
Kaldı ki bugüne kadar birçok public ağda güvenliğin çok göz ardı edildiği, insanların birbirlerinin verilerine ulaşabildiği ortaya çıktı. Sonrasında önlemler alındı veya alınmadı. Hiç bilmediğiniz bir yerdesiniz. Hiç bilmiyorsunuz orayı. İnternete bağlanmanız gerekiyor. Bu aracı katmanı kullandığınızda tamamen aslında bu büyük oranda sorunlardan yalıtılmış oluyorsunuz.
Evet.
Gelişmiş güvenlik duvarı özelliklerinden faydalanıyorsunuz ve sizin ağınız, cihazlarınızdaki ağ ayrı bir ağ oluyor ve cihazın ulaştığı katman sadece internet bağlantısı için kullanılmış oluyor.
Evet.
Buradaki önemli unsurlardan biri de şu. Şimdi diyelim ki kurumsal bir şirkette çalışıyorsunuz ya da kurumsal bir şirketin I T yöneticisisiniz ve sahadaki elemanların V P N üzerinden sürekli olarak şirketin ağına bağlı kalmaları gerekiyor. V P N'i bu cihazın içine kuruyorsunuz.
Böylece dizüstü bilgisayar vesaire bilgisayar tek tek uğraşmanıza gerek yok. Sahaya çıkan elemana diyorsun ki al bunu yanında götür.
Al bunu.
İnternete bağlanacağın zaman ara katmanın bu olsun. Ya da mağazalara gittiğinizde mağazaya sadece bir tane bundan koyuyorsunuz.
Aynen öyle.
Mağazaya diyorsun ki sen buna bağlan. Bu gerisini halledecek. Hiç internetle uğraşma. V P N falan vesaire bütün ayarlar bunun içerisinde oluyor. Böylece siz tek tek cihaz bazlı V P N ayarı yapmak yerine bu cihazın şifresini bilen, bu cihaza ulaşabilen her cihazın ağınıza dahil olmasında bir kolaylık sağlayabiliyorsunuz. Bu da önemli unsurlardan biri.
Evet, yani az önce dediğim gibi hepsini hükmedecek tek cihaz bu ya. Ben evimde kullandım ama dışarıdaki bu senaryomda ben gittim, ofiste değilim, dışarıdayım, çalışacağım. Ama evimde N A S'ım var senin olduğu gibi ya da farklı verilerim evde. Evime bağlanmam lazım. Normalde ne yapıyorum? Bu cihazın V P N özelliği sayesinde açtığım client dediğim laptop, telefon her neyse Asus'un yine kendi V P N Fusion üstünden tanımladığım V P N'e dahil oluyorum ama tek tek cihazlarla Mesut. Hani giriyorum, laptopu açıyorum, oradan basıyorum vesaire ya da işte telefonu çıkarıyorum.
Evet.
Hele böyle birden fazlaysa hani üç cihaz, dört cihaz mesela tek tek onu bağla bunu bağla uğraşıyorsun.
E zaten Asus'un kendi içerisindeki V P N sunucusu dokuz cihaza kadar filan bir destek veriyor.
Evet, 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 orada da bir limitim var. E ne oldu?
Evet.
Hani hakkımı tek bir cihaz yerine dokuz cihaza yaydım, patladım. Ya da işte hep bir uğraş, hep bir giriş vesaire. Bunun içine bir kere tanımlıyorum abi evimdeki Asus router'ımdaki V P N bilgilerini. Bu arada Asus router olmasının da şart yok bu arada, şu, şu mobil için konuşuyorum.
Herhangi bir V P N sunucusunu. Evet.
Birçok farklı V P N'i destekliyor bu arkadaş. Hem custom anlamda hem bilindik şeyler anlamda. Ee, ama tabii tercih edilen, bende de Asus var, <laughs> sende de var. Ben bunu gittim evdeki B doksan sekizin içinde tanıdığım, e, V P N bilgilerine girdim. E, bunu aldım. Bu arada bunu yakından da gösteririz. Cihazın güç beslemesi Type-C arkadaşlar. Ku-, Aynen öyle.
Dizüstü bilgisayarınızdan güç çekebiliyor.
Evet, onu da denedik bu arada.
Maksimumda beş watt çekiyor.
Aynen, bu çok böyle güç tüketimini e, kullanmıyor. Ben MacBook kullanıyorum. Açtım, bağladım. Yani gördük zaten dört watt, hatta iki watt, üç watt oralarda geziyor.
Yani şöyle gündelik standart internet bağlantısı için kullandığınızda üç wattın altında.
Evet.
Ama kalkıp da beş yüz megabitleri, bir gigabitleri zorladığınızda veri transferi olarak o zaman da altı wattları bulabilen bir güç tüketimine çıkıyor.
Evet.
Yani de hızın yönetimsel olarak. Cihaz sayısı arttıkça da ortalama olarak üç buçuk dört watt düşünebilirsiniz internet bağlantısı için kullanıldığı vakitlerde. Yani tasarruflu bir alet. Kendi içerisinde bir pil yok. Bu yüzden herhangi bir enerji kaynağına bağlamanız gerekiyor.
Evet, bataryası yok.
Ama dizüstü bilgisayarınıza bağladığınızda da çalışma sürenizi dramatik olarak düşürecek bir cihaz değil.
Değil.
Güvenlik unsuru olarak baktığınızda oldukça yararlı.
Aynen.
Şimdi güvenlik sorusu, eğer tam olarak bu konularda yetkin değilseniz aklınıza şu gelmiş olabilir. Dedim, dedik ya ilk önce bu cihazın içine V P N koydum ve bu cihazın Wi-Fi şifresini bilen her cihaz network'üme dahil olabilir diye.
Evet.
Şimdi siz bir I T yöneticisiniz. Bunu sahadaki insanlara vermek istiyorsunuz. Bakın bunun admin şifresini, panel şifresini sadece siz biliyorsunuz. Bu sayede bağlanabilecek cihazların M A C adreslerini sınırlayabilirsiniz.
Cihazların hangisinin bağlanacağını, tanımlayacağını içine kaydedebilirsiniz ve admin şifresini personele vermediğiniz için sahadaki personel içerisine girip çeşitli ayarları değiştiremez. Yani sizin izin verdiğiniz cihazların dışında cihazların bu alete bağlanmasını engelleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda cihaz çalındı, kayboldu. Herhangi bir şekilde zaten Wi-Fi şifresini bilmediği için onu çalan insanlar da yine sizin ağınıza dahil olmaları imkansız oluyor. Kaldı ki Wi-Fi şifresini bilseler admin şifresini bilmiyorlar.
Evet.
Admin şifresini hani çözemezler. Çok fazla deneme yanılma, özel yöntemler kullanmaları lazım ki pek mümkün görünmüyor. E, cihazla Wi-Fi şifresini bilip bağlansalar M A C'i tanımlı değil. Yine cihaz tarafından reddedilecekler, internet erişimi, ağ erişimi kesilecek.
Ya bu arada çalındı. Ya olabilir abi, Türkiye'deyiz ya. İngiltere'de bile bu telefonu eline alıp götürüyorlar.
Evet.
Tamam, ben bir personelim. Çaldırdım abi. Oturuyordum masada, hop biri geldi götürdü. Aradım I T. Abi benim cihazım çalındı dedim. Adam ne yaptı? Girdi, eksi butonu var <laughs> V P N'de, çıkarttım.
V P N.
Bak şöyle de bir fayda sağlıyor. Şimdi ben personelim. Dedim ki benim laptopum V P N'e bağlanıp şirkete gidecek ama ya bir kafede oturuyorum. Abi cep telefonum da var benim ve gene aynı riski taşıyorum ben o ağa bağlanırsam. Kendi kişisel telefon.
Evet.
Diyorum ki ya ben gene araya bir katman koyayım. Bu cihazın üstünden çalışayım. Şunu ayarlayabiliyorsun ama o hoş oluyor. E, diyorsun ki sadece benim laptopum V P N tünele gitsin. Geri kalan her şey bu internette neyse ondan kullansın. Hani böylelikle hem personel de kendini korumuş olacak. Gene arada bir katmanı var. Sadece şirkete özel değil. Şirkete özel laptop sadece V P N'den gidecek. Benim diğer cihazlarım V P N'den gitmesine ihtiyaç yok dedin. Hem personeli de bir tık korudun. Hem kendini de güvence altına aldın. Bu, bu önemli bu arada. Hani her cihazı V P N'e dahil et etmeyi ayırabiliyorsun opsiyonel. Sana bağlı.
Kesinlikle güzel. Aynı zamanda şunu da yapabilirsiniz tabii ki. Bu cihaz bir router olarak dizayn edildiği ve antenleri güçlü olduğu için çevrede çok fazla sayıda cihaza belli bir mesafeye göre bir cep telefonuna nazaran daha fazla Wi-Fi dağıtabiliyor.
Evet.
Wi-Fi routing özelliği olarak. Cep telefonunuzu Wi-Fi paylaşım aracı kull- olarak kullanmak yerine sadece cep telefonunuzu bu cihaza bağlayıp Wi-Fi üstünden, yani bu cihaz cep telefonunuz üstünden internete bağlanacak. Geri kalan bütün cihazları da bu alete bağlayabilirsiniz. Bu sayede tek I P görünür. Cep telefonunuzla veri iletişimi yapan, ama siz arka planda dokuz on cihaza kadar bağlanıp çok daha rahat bir iletişim sağlarsınız.
Aynen.
Telefonunuzu yormazsınız. İşlemcisi yorulmayacağı için pili daha uzun süre gider. Aynı zamanda bu cihazın dediğim gibi kapsam alanı daha geniş olduğu için daha geniş bir alanda cep telefonunuzdaki interneti Wi-Fi üstünden dağıtmış olursunuz. Yani şu masada birçok cihaz var. Özellikle bu router kabiliyet olarak evet çok gelişmiş bir router ama pratiklik ve sunduğu fonksiyonlar açısından baktığınızda neredeyse her çantada olması gereken, Dışarıdan internete bağlantısı çok fazla gereken, özellikle bunu da public ağlardan, yani herkese açık ağlardan yapması gereken insanlar için inanılmaz bir alet olmuş.
Evet. Ya bu arada ya şirket çalışanı, enterprise falan.
Bağlan unut.
Abi normal kullanıcının da bence ihtiyacı var.
Kendini koruması lazım.
Gerçekten söylüyorum. Ya Mesut abi kimin ne taşıdığını bilemezsin. Veri anlamında söylüyorum.
Kesinlikle öyle, evet.
Hani gerçekten adam bir muhasebe müdürüdür. Belki milyon dolarlık veri vardır abi adamın elinde. Ya da senin maaş belgen vardır abi elinde. O adamın sadece aynı ağda olman yeter o veriye erişmen için. Mesela çok artık hani teknoloji ilerleyince bir tık da korkutuyor. O veriye erişme kısmı ya da hacking kısmı biraz daha kolaylaşıyor gibi oldu.
Şimdi sana şeyi soracağım.
Dolayısıyla önemli bu. Kullanıcı için de önemli.
Otele gittim.
Hı.
Otelde genelde biliyorsun sıkıntılı olur biraz şey erişim.
Tabii tabii.
Hatta bazen kapının dibinden çeker.
Aynen.
İçerideki biraz içeri yatan oraya geçersin. Çekmez falan, böyle delirirsin sürekli olarak.
Çekmez.
Dedim ki bunu yanıma götüreyim.
Hı hı.
Hem oteldeki internetimi dağıtayım hem de çektiği yere koyayım. En fazla çektiği yere oradan dağıtayım. Benim için odanın içerisinde bir anten çok daha sağlıklı tabii ki. Burada şöyle bir şey olabilir mi? Alet girdiğinde bir login ekranı çıkacak.
Hı hı.
Oda numarası vesaire soran bir ekranla karşılaşacak.
Evet. Evet.
O süreci nasıl atlatıyor bu alet? Ya da Starbucks'a gittiğimde de bir login olmam lazım.
Aslında atlatmıyor. <laughs> E, W I S P modu var. Bak şurada bir tuşu var yan tarafında. İki modlu bu cihaz. Bir tanesi W I S P dediğimiz işte bu public ağlara bağlanıp e, Capture Portal diyoruz biz ona. Bir karşılama sayfası gelir. İşte senden S M S ister, S M S doğrulaması.
Hı hı.
Diğeri de router modu. Yukarı çıkınca W I S P modunda tanımla geliyor. W I S P modu olarak açtım bunu. Cihazın arayüzüne girdin. Sana bakan taraftaki Wi-Fi e, bilgileriyle. Cihazın arayüzüne girdikten sonra sağ tarafta e, scanning modu var. Tarat diyor. Taratıyorsun ağı. Çevrede bulduğun açık ya da kapalı, şifresini bildiğin ya da o public dediğimiz e, doğrulama, kimlik doğrulaması olan yer. Örnek verelim, işte otelin ismi yazılı. Bastım ben o ağa. Otel, sanki sen bilgisayardan girdiğinde seni bir sayfaya yönlendiriyor ve re-, e, kayıt olmanı istiyor ya Mesut. Aynı o ekran bu sefer cihazın içinde geliyor. Sen oradan kayıt oluyorsun aslına bakarsan. Gene S M S'ini giriyorsun, o açılan sayfadan doğrulamasını yapıyorsun ve çıkıyorsun. Bu, bu alet artık o aradaki o katmanı üstlenmiş oluyor. Sen sanki verinle o S M S'inle vesairenle giriyormuş gibi davranıp seni login edip devam ediyorsun. Ya bunu yapan yok.
Yani herhangi bir engelle karşılaşmıyor.
Bunu yapan e, çok bilindik, yani çok bilindik derken yurt dışında çok bilindik bir cihaz vardı. O cihaz hem pahalı hem Türkiye'de şu an hele şu yeni vergi yasasıyla ben zaten alamayacaksın. E, hem de bu security işte bu artık bu arada Wi-Fi altı abi. Wi-Fi beş değil. İşte iki tane Ethernet'i var falan. Bunları bir araya getirdiğinde o alet, o bahsettiğim G X'li bir cihazdı, o yapamıyor. Bu alet onu yapabiliyor. Ee, ve günün sonunda nitekim de şey, çok da pahalı bir seviyede değil bu. Yani çok pahalı değil, bayağı uygun bana kalırsa. Ee, dolayısıyla kullanım senaryolarının limiti yok. Bak, e, A I Mesh olabiliyor. Asus'un varsa evin içinde extended olarak kullanabiliyorsun. Router olarak kullanabiliyorsun. Kabloyu aldın gerçekten.
Gene kabloyla da bağlanabilirsin, kablosuz da bağlanabilirsin. Bir üçüncü modda az önce dediğimiz ortak ağlardaki Capture Portal, yani doğrulama kimlik sayfasına sahip olan bir web sitesini de aslında aşıp orada herhangi bir problem yaratmayıp senin e, internete daha güvenli bir şekilde erişmene olanak sağlıyor. Üç modu da bir arada birleştirip işte Type-C'den laptop'tan şarja getirip, evet abi, ve e, bayağı da iyi yüksek hız verebiliyor.
Taşınabilir hale getirin.
Ben denediğimde sekiz yüz dokuz yüz megabit'i gördüm şey anlamında, throughput anlamında ki zaten bir gigabit bunların Ethernet portları. Wi-Fi'de de altı yüz yedi yüz megabit alıp bana tekrar geri dağıttı hız olarak. Aletin boyu da bu. Hani bana kalırsa hani önümde bu var, bende B E doksan sekiz falan var ya, ben şuna daha fazla tav oldum.
Ya üstüne taktığınız U S B'nin içerisindeki veriyi de yine ağda paylaştırıp kullanabiliyorsunuz.
<laughs> Evet.
Yani ayrı bir kafada üretilmiş. Gerçekten de bu aletlerin içerisinde özellik olarak anlatması ve kullanması en keyifli taşınabilir cihazlardan biri.
Evet.
Şimdi Wi-Fi yedi router'dan bahsettik. Kendi içerisinde bir V P N sunucusu var dedik. Arkadan optik, fiber optik kabloyla girebiliyorsunuz. Bunlar çok önemli. Aynı zamanda tabii ki ne var? Masaüstü bilgisayarlarımızda henüz Wi-Fi yedi yok. Dizüstü bilgisayarlarda da bu senenin sonunda çıkan modellerde yeni yeni geldi. Gelecek sene daha yaygın bir şekilde kullanacağız. Cep telefonlarında bir model de var. O da ben de beraber gördük şu anda.
Bir model o da, evet.
Şimdi bilgisayarlar içinde yavaş yavaş P C Express Wi-Fi kartların çıkmaya başladığını gördük. Bu üstünde soğutucusuyla beraber V F doksan iki B T'yi görüyorsunuz. Bu cihaz bir Wi-Fi yedi router ve güçlü routerlardan bir tanesi. İlk dikkatimizi çeken şeylerden bir tanesi antenlerle olan bağlantısındaki kablonun olabildiğince kalın ve güçlü dizayn edilmesi oldu.
Kalın, evet, bayağı kalın.
Çünkü çok yüksek miktarlarda veri taşısın diye yapılıyor. Yani evinizde kablosuz olarak eğer router'ınız da Wi-Fi yedi ise beş gigabitlerde, beş gigabitin üstünde haberleşebildiğinizi düşünün. Bakın gigabit değil, beş gigabit diyorum. Yani burada artık beş katına çıkmış kablolu bağlantının üstündeki hızlardan bahsediyoruz. Oldukça önemli. Soğutucusu da değerli. Neden? Bunlar ısınan aletler çok yüksek veri transfer edebildikleri için. Sadece P C Express bir X'ten çektiği güç de yetmiyor. Arkasında güç bağlantısı var ekstra. Yani aletin aslında nasıl bir canavar olduğunu orada anlayabilmeleri açısından belirtiyorum bunları.
Ya, evet, bu arada en kırpılmışı.
Değil mi?
<laughs> Ya şöyle.
Yani en son kullanıcıya hitap eden versiyonu.
Evet. Evet ya şeyler vardır, iki çarpı iki, bir çarpı bir, dört çarpı dört biliyorsun, Mu, Mimo vesaire.
Evet.
Bu alet iki çarpı iki abi. Ee, dört çarpı dört olsaydı e, X bire muhtemelen sığmazdı. X dört, X sekiz olacaktı. Bu arada sadece Wi-Fi'de değil, Bluetooth beş nokta dört da var. Bunu da onu da unutmayalım.
En son Bluetooth versiyonuna sahip oluyorsunuz.
Evet.
En gelişmiş.
Evet, hem Bluetooth geliyor hem Wi-Fi yedi geliyor. Ee, hı-, hızı zaten e, beş nokta yedi gigabit. beş ve altı gigahertz. İşte geri kalan iki gigabit de iki nokta dört ve kombinasyonundan geliyor. Ee, ona rağmen, hani bu hızlara rağmen üstü ki düşük kırpılmış diyoruz ya, soğutmak zorundasın abi. Eğer dört çarpı dörte falan çıktıysan, bak bunun içinde de vardı, bizdekinde de var.
Devasa, evet.
Bakır blok var abi, hani soğusun diye alet. Gerçekten şey, e, o kapasiteye çıkabilmek için ısınıyor aletler, ısınmıyor değiller. Ama şu kabloyu ben Yani bu kadar <laughs> kalın olacağını tahmin etmiyordum. Bende farklı cihazlar da var. İnce kullan. Dediğin gibi hız artınca bir de birden fazla parametre gelince kalınlaştırmak zorunda kalmışlar. Şu yüzden önemli abi. Genelde böyle hep it, en arkada bir yerlere böyle dolarsın ya böyle. E, şurada bile bak kalınlığını görüyorsun abi.
Evet.
Benim bir tık gözümü alır yani o. E, ben dört çarpı dörtte ne gelecek onu düşünemiyorum.
Evinizde iyi bir internet bağlantınız varsa çok şanslı bir insansınız. TürkNet'in gigabit internetine sahipsiniz. Simetrik gigabit alıyorsunuz diyelim. Benim gibi. <laughs> Ben de şanslı insanlardan bir tanesiyim. Kendi V P N sunucusu, sunucunuzu kurmanın bir artısı var arkadaşlar. Bakın bu cihaz oldukça güvenli hale getiriyor. Evet, arada katman olarak size ekstra bir güvenlik sağlıyor ama diyelim ki böyle bir Asus router'ınız var. Evinizde gigabit internetiniz var ve bir tane de cep telefonunuz var. Bundan public bir ağdan, herkese açık bir ağdan Wi-Fi'yi kullanmak istiyorsunuz. Bunu güvenli bir şekilde şöyle yapabiliyorsunuz. İçerisinde kendi V P N sunucusu var dedim ya. Siz cep telefonunuza bu V P N sunucusunu tanımlıyorsunuz. Ben şu anda bu şekildeyim. Ve nereye giderseniz gidin V P N'i aktif ettiğinizde siz nerede olursanız olun şifreli bir bağlantıyla ilk önce evinize, iş yerinize bağlanıyorsunuz. Onun internetinden çıkış sağlıyorsunuz. Bu sayede verilerinize bir katman daha ekliyorsunuz ve insanların görmesini engelliyorsunuz. Denetlenmesini engelliyorsunuz. Araya girdiklerinde veriyi sniff dedikleri bu koklayıp çektiklerinde içeriğini görmelerini engelliyorsunuz.
Evet.
Bu çok önemli. Aynı zamanda size nasıl bir artı sağlıyor? Ben bunu çok yapıyorum. Ya başka bir yerdeyim ama ofisimdeki N A S'ın içerisine erişmem lazım. Bunu birkaç şekilde yapabilirim. Cloud servislerini kullanırım. N A S I P atamışımdır.
Evet.
I P'sini açarım. Mesela N A S I P atamak ve dışarıdan bu portun sürekli açık olması bir güvenlik riski.
Güvenlik riski, evet, yapmamak lazım.
Bunu çok yapmamanız lazım. Ama ne yapıyorum biliyor musunuz? Modemin içindeki V P N sunucum aktif ya. Bilgisayarımdan o V P N'e bir bağlanıyorum. Hop ofisteyim zaten. Dünyanın neresinde olursam olayım.
Ha, bütün ağı görüyorum.
Ağdaki I P'lerle istediğim cihaza bağlanıyorum. Şifresini falan biliyorum zaten ve dahil olup bu ağı kullanabiliyorum. Tamamen şifreli bir hattan güvenli bir şekilde, hızlı bir şekilde ilerliyorum. Kendi içerisinde V P N sunucusu olması yetmez. Bu aletler beş yüz megabit saniyede veriyi yönetebilecek bir V P N sunucusuna sahipler. Her V P N bu kadar yüksek hızları yönetmiyor.
Yönetmiyor, evet.
Bu sayede ne yapabiliyorum? Eğer bağlantım iyiyse bağlandığım yerdeki, ki evimde de gigabit ağ var. Hop video dosyasını bana gönder diyorum. Video dosyası geliyor bana.
Sanki evdeymişim gibi.
Evet. Evdeymişim ama ofisteki ağın içerisinde dahilim. Sanki cihazlar tek bir kablo ile birbirine sürekli bağlıymış gibi hissediyorsunuz. Port açayım. Güvenlik riskleri yaratayım. Aman cloud'dan bağlanayım. Arada ara bir istemci olsun. Hızımı kessin. Hiçbir şeye ihtiyacınız yok.
<laughs> Hiçbir şeye ihtiyacı yok. Evet.
Ve kullanması o kadar basit ki size bir barkod çıkartıyor. Cihazdan bu barkodu tarat diyor. Tamam, cihazın V P N'e dahil oluyor.
Çok aynen Mesut'taki Abi taratınca ekleyecek mi dedi.
Açıp kapatabiliyorsun.
Evet dedim. <laughs> Böyle baktı böyle.
Serdar kurdu bana.
<laughs>
Serdar dedi ki oğlum senin V P N var, sunucu var, kursana Asus router'ında dedi. Dedim nasıl ya V P N sunucu? Ben dedim V P N üyeliği almadım. Üyeliğe gerek yok, o senin sunucun dedi. Bedava kullanabiliyorsun. Tak kurdum, çalıştı ya, inanılmaz bir şey yani.
Yani, aa, tamam dedim. Böyle bir ışık yandı zaten orada. Dur dedim ben bunu eve hemen götüreyim. <laughs>
Yani güvenlik için ekstra bir cihaz her zaman için çok çok inanılmaz bir şey.
Evet.
Özellikle kurumsal taraftaysanız inanılmaz. Son kişi olarak da, normal bir kullanıcı olarak da sizi bütün public ağlardan koruyacak yegane nimet.
Evet.
Hem de hızlı. Ama aynı zamanda yok abi ben ekstra bir cihaza para vermeyeceğim. Zaten Asus router'a para verdik. <laughs> Ki ucuz değiller. Para verdik abi yani bu iş cihazımızı görsün, işimizi görsün diyorsanız da içindeki V P N sunucusu mutlaka kullanın. Çok işlevsel ya. Asus yapmış yani.
Bu arada V P N, V P N diye
Ne övdük Asus'u, sponsor diye zannediyorlar ama hayır, biz kullandığımız için burada bu ürünler yani.
Yok. Evet bu arada yani bize bunları
Kullanmadığım hiçbir ürünü arkadaşlar burada kalkıp da şey yapmam ya.
bana bunları söyletemez kimse.
Evet değil mi?
<laughs> O değil de bu tam da dönemine bak, biz V P N anlatıyoruz. İnanır mısın ülkede ne attı? V P N kullan.
Ha bu arada bu kişisel V P N'iniz öyle Türkiye'de yasaklanmış hiçbir siteye yine giremezsiniz.
<laughs> Evet yani.
Bu sizin kendi kişisel. Mesela şöyle bir sıkıntı yaşayabilirsiniz.
Evet.
Amerika'dasın. Güvenli olsun diye kendi V P N'ini aktif ettin. Buradan internete çıkış istiyorsun. Eyvallah yaparsın da birçok siteye girişemediğini göreceksin.
Evet. <laughs> Senin seçimin.
<laughs> Tamamen senin seçimin. Orada şey diyebilirsin yani. Oteldeyim. Oteldekiler görsün ya ne olacak deyip dalabilirsin internete.
Dalabilirsin de evet.
Ama bu cihaz olsa daha iyi.
Evet yok daha iyi. Yani dediğim gibi çok pahalı değil. Gerçekten de çok işlevsel. Hani çanta hafif attım çantama bunu götürdüm kurdum.
Gerçekten öyle. Minicik taşı gitsin ya.
Kurdum dediğim şey kablosunu bağladım laptopa ya da bir power bank'e. Tamam benim için o çalışıyor zaten, o da çalışsın.
Kesinlikle öyle. Çok keyifli bir alet yapmışlar. Bu videoda firewall nedir, nasıl çalışıyor, kendi V P N'de nasıl güvenlik altına alabilirsiniz, herkese açık bir ağda Wi-Fi'ye bağlanmanız lazım, ne gibi riskler sizi bekliyor? Bunları anlatmaya çalıştık. E, sponsorumuz vardı. Sponsorumuzun ürünlerinden bahsettik. Dilerim sizler için keyifli, öğretici bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.